Pardon, bizim bir dört peynirli vardı.
Hemen geliyor. Buyurun. İçecek istemiş miydiniz?
Kola vardı.
Hemen getiriyorum.
Biz hesap istemiştik.
Tabii. Hemen.
Bir de şu müziği bir değiştirsek.
Tabii.
Gıy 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 başımız şişti vallahi.
Ee, yalnız sizin o gıy gıy dediğiniz şey çok zor yazılmış bir parça.
Ee?
İnsanlar bir ömür veriyor bunları çalabilmek için.
Ee?
Tiramisu var mı acaba?
Faryalı. Havuzcu geldi. Sen çağırmışsın.
Çağırdım da ben o rezervasyon var diye çağırmıştım. Şimdi paravan maravan. Kim gelecek kalacak burada?
Ne bileyim işte adam bakım diyor, onarım diyor, havuzu dolduracağım diyor. Git konuş da bari başlamasın.
İşe. Gelbek, ne yaptınız Haydar'ın işini?
Heh. Abi ee, bir takım şovlar yapıldı, oluyor. Zaten yengem de yanımda. Bütün röntgen, tomografi ne varsa çekildi abi. Raporu da yarın alırmışız. Şöyle bir durum var. Bu arkadaşlar satış işleminde bir katakulli yapmışlar. Yani sahte evrak kullanmışlar. O işi de haftaya çözeriz dedi.
İyi tamam.
Ben de iyiyim abi, sağ ol. Nefes alıyorum. Keyfim yerinde, aynen.
Ya kapa kapa tamam.
Ayıptır be.
Eyüp'üm ne yaptırın?
İyi abi geldik.
E sen o işi sonra yapıver olur mu?
Sonrası mı var abi sezon?
Yok. Sezon gelmedi bize daha. Tamam.
İyi abi toparlanıyorum. Sen de gelen İngilizleri minyatür kale futbol oynatırsın.
Patlattın yine lan espriyi, he? Komik. Hadi, hadi toplanıver.
Tamam abi sen yine tersinden kalkmışsın. Ben gidiyorum. Temmuz sonuna kadar da doluyum. Ararsan bulursun. Var Bodrum'da üç bin havuz, on havuzcu.
Hı. En gevezesi de bize düştü ha. Hadi toplan.
Teşekkürler. Afiyet olsun.
Of, işe yaramak çok zor ya. Gerçekten çok yoruldum bugün.
Bugün ne işe yaradın çok merak ediyorum.
Bak sana kağıtlarla belgelerle konuşayım. Tabii sen şimdi mirasçı konumunda olduğun için, benim gibi asil üye olmadığın için bilmezsin. Otelimizi önündeki bariyerlerden kurtarmak için adliyeden geliyorum.
Oluyor mu bari?
Yani bensiz süreci ateşlerin pek becerebileceğine inanmıyorum ama yarın da o işe yararım.
Uzay boş boş konuşma ya, bir yürü git.
Su, senin bir kemanın vardı ya. Ne oldu ona? Hayır, yeteneğin de gitti. Senden geriye ne kaldı?
Bak pis su var kovada.
Hayır, sezon açılıyor da yakında burası İngiliz-Rus kaynar. Yani sonra senin kelebeği bu kuytu köşelerde yakalama. Hayır, Dostoyevski'yi piyanonun üzerine koyuyorlar. Hem okuyorlar hem çalıyorlar. Yani Dostoyevski acı söyler ama bunu unutma.
Yürü git.
Öğrenemiyorum. İsim belirtilmemiş. Rezervasyonun ucu da açık bırakılmış. Bir de otelden çok lüks bir yat talep edilmiş. Günlüğü otuz bin dolar.
Allah Allah. Kim ya bu kadar önemli? Tamam, sen bir şeyler daha bulmaya çalış.
Birader, Aslı'yla konuştun mu hiç?
Konuştum. Senin kızı boğmuş, Maya'nın bahçesine de gömmüş.
Kelebek dalga geçme lan. Dalga geçme. Ne yapıyorlar acaba?
Sen bu kadar korkacaksan Aslı'dan. <laughs> Yani evlenme teklifi de ettin.
Kelebek niye üstüme geliyorsun birader? Ha? Ne yapıyorsun oğlum sen? Biz zaten hangi akılla gittik bu iki kızı aynı eve soktuk ben anlamadım ya. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Hakikaten ya. Bir arayayım ya. Hı? Arayayım.
Hangisini?
Efendim?
Sevgilim ne yapıyorsunuz?
Nuz derken?
Yani Nuz derken hani çoğul insanlarsınız ya onu kastettim hayatım. Hani annen, Bora ne yapıyor sonuçta çok normal bir durum değil yani bu.
Ya bırak Ateş. Merak etme sarışını boğmadım. Hatta bahçeye falan da gömmedim. Şu anda kendisine hizmet ediyorum. Hatta biraz sonra saçlarını tarayacağım, düğmelerini ilikleyeceğim. O da duş aldıktan sonra rahat bir uykuya çekilecek.
Ben onu mu sordum sevgilim? Ben seni merak ettim ya.
Tatlışlık yapma bana Ateş. Bence senin elindeki şu an telefon değil, tansiyon aleti. Oradan buraya ölçmeye çalışıyorsun.
Evet, ölçüyorum da. Bakıyorum. Mesela benim sesimi duydun. Nabzın hemen hemen böyle yüz yirmilere falan çıktı. Heyecan yaptın çünkü beni çok özledin. E ben de sana o zaman buradan öpücük yazıyorum, tamam mı? Onu günde iki defa sabah akşam alacaksın. Ya da vazgeçtim beş öğün olsun, tamam mı? Böyle hafif hafif elmacık kemiklerine böyle... Böyle ufak ufak tatbik edeceğiz. Ne oldu sustun? İşte bu susmanın sebebi de o yüzündeki küçük tebessüm. Bunu da bilmiyorum zannetme.
Çok biliyorsun sen. Hadi tamam, işlerim var benim. Görüşürüz.
Tamam öpüyor. Hayatım.
Şşş. Lal ne yapıyormuş Lal?
Seninkileri makineye atarız. Al şimdilik bunları.
Sağ ol.
Benim çok fazla bir şeyim yok burada. Birkaç saat idare edersin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.